2022 yılında kulaklık dünyasına bayağı havalı bir icat geliyor. Alkışlarınızla karşınızda görünmez kulaklıklar. Evet, doğru duydunuz. Bu alet havaya sessizce ultrason dalgaları yayarak çalışır. Ultrasonu aktarırken kulaklarınızın hemen dışında duyulabilir parçalara çevirir ve bu sayede gerçek bir kulaklık takıyormuş gibi gelir. Aynı odada çevrenizde insanlar varsa sesi sadece bir fısıltı halinde duyabilirler. Görünmez kulaklıkları siz takıyorsanız 3 boyutlu mekansal sese maruz kalırsınız ve bu ses sadece 1 metre uzağınıza kadar %90 kısılabilir. Başınızı döndürür ya da hareket ettirirseniz yüz tanımayla görevli hareket algılayıcıları çalıştırır. Bunlar kulaklarınızı takip ederek sesin doğru noktaya ulaştığından emin olur. Kulaklıklar ilk ortaya çıktıklarında sadece tek kulağa takılırlardı. Telefon operatörleri 1880'lerde bugün kulaklık olarak bildiğimiz şeylerin basitleştirilmiş halini kullanırdı. Üstünde bir mikrofonu da olan bir mekanizmaya bağladıkları kulaklıkla iletişim sağlarlardı. Mekanizmanın kendisi 3 ila 5 kilogram ağırlığındaydı ve operatör onu omzunda tutardı. Mucitler kulaklıkların taşınabilir olmasını hiç planlamamıştı. Yani hiç değilse başlarda. İnsanlar onları 70'lerde genellikle evlerinde kayıt dinlemek için kullanırdı. Kulaklık tarihindeki büyük değişim Sony Walkman'i piyasaya sürdüğünde yaşandı. İnsanlar en sevdikleri şarkıları evlerinden dışarıda da dinlemek istedikleri için taşınabilir kulaklıklar istiyordu. Bir kulaklığın şarjının diğerinden hızlı bittiğini fark ettiyseniz bilin ki bu sıkıntıyla uğraşan tek kişi siz değilsiniz. Bu durum sinyalin her iki kulağınıza da eşit güçte ulaşmamasından kaynaklanır. Mesela aradaki fark her ikisini de eşit sürede kullanırken %15 ila 20 arasında oluyorsa bir şeyler yanlış gidiyor olabilir. Ancak fark %5'i geçmiyorsa bu normaldir. Çünkü sistem her iki kulaklığın da batarya verilerini yuvarlayarak verir. Yani bu durum telefonunuzu tam olarak nerede tuttuğunuza bağlıdır. Telefon sağ ya da sol kulaklığınıza daha yakın olabilir ya da şarj durumu kafanızın hangi tarafının daha az sinyal engelleyip daha çok iletken olduğuyla alakalı olabilir. Kulaklıklarınızın genel olarak birbirinden bağımsız bağlantıları vardır. Yani her ikisi de enerjiyi biraz farklı miktarlarda kullanır. Mobil oyunlar oynarken telefonunuzu uçak durumuna alırsanız oyununuzun ortasında çıkıp duran reklamları almazsınız. <laughs> Akıllıca değil mi? Akıllı telefonunuzun sesini kapatırsanız şarjı daha uzun süre dayanır. Titreşim de enerjiyi harcar. Telefonunuzu bir USB bağlantısı yerine doğrudan prizde daha hızlı şarj edebilirsiniz. Arabanızda ya da dışarıda laptopunuz yanınızdayken şarj etmesi kolay olabilir ama kesinlikle daha çok beklemeniz gerekir.
Diyez 31 diyez yazıp telefon numarasını yazarak gizli aramalar yapabilirsiniz. Bu sayede bir arkadaşınızı aradığınızda kimin aradığını göremez. Bu yöntem sadece o aramanızda numaranızı gizler. Telefonunuzu bir arkadaşınıza vermek istediğinizde aynı zamanda bütün mesaj ve kişisel bilgilerinizi gizli tutmak isterseniz misafir durumunu etkinleştirin. İki parmağınızı yukarıdan aşağıya doğru kaydırın ve sağ üstteki misafir ikonuna tıklayın. Misafir ekle ikonunu göreceksiniz. Şimdi arkadaşınızın telefonunuzu kullanırken neler yapabileceğini seçebilirsiniz. Akıllı telefonlar o kadar çok işlevlidir ki evinizdeki birçok şeyin yerini yavaş yavaş alırlar. Telefonunuzu bir televizyon kumandası yerine bile kullanabilirsiniz. Bazı uygulamalar sayesinde televizyonu Bluetooth veya kablosuz internet üzerinden bağlayabilirsiniz. Hiç Wikipedia'dan telefonunuz ya da başka aletler gibi çok karmaşık konular hakkında yazılar okumak zorunda kalıyor musunuz? Bunları normal insan diline çevirmek için basit İngilizceyi seçebilirsiniz. Bu da karşınıza okuması ve anlaması çok daha kolay bir yazı çıkarır. Akıllı telefonunuz kızılötesi ışıkları görebilir. Yani telefonunuzun kamerasına bir kızılötesi ışını yöneltirseniz ekranınızda mor bir ışın olacaktır. Bunun sebebi dijital kameralardaki birçok alıcının gözlerimizle göremediğimiz ışık boylarını algılayabilmesidir. Kablosuz şarj aletleri yanınızda taşımaya elverişlidir. Ayrıca hakkını verin, oldukça havalı görünürler. Ancak şarjınız azsa ve en kısa sürede doldurmanız gerekiyorsa geleneksel olanlar kadar hızlı ve işlevsel değillerdir. Evde birkaç ekstra piliniz varsa onların negatif tarafını Android'lerde de iPhone'larda da kalem olarak kullanabilirsiniz. Evet, uygulamalar içinde kaydırmayı, ana sayfanızda gezinmeyi, notlarınızda çizimler yapmayı deneyebilirsiniz. Bir pil kalem standart akıllı telefon kalemlerinin yapabildiği hemen hemen her şeyi yapabilir. Ayrıca bir kalem ve folyoyu da benzer bir iş için kullanabilirsiniz. Küçük bir parça folyo yırtıp kalemin ucundaki silgi kısmına sarın. Buyurun, yeni bir akıllı telefon kaleminiz daha oldu. Bu el yapımı aletler dışarısı çok soğuk olduğunda ve eldivenlerinizi çıkarmadan telefonu kullanamadığınızda çok işe yarayabilir. iPad piyasaya iPhone alevi bütün dünyayı sardıktan yıllar sonra çıktı. Ancak bu tablet firmanın bu fikri telefonlara uygulayabileceğini düşünmeden önce zaten üstünde çalıştığı asıl projesiydi. Ana ekranınızı düzenlemek istediğinizde muhtemelen bir uygulama ikonunu alıp istediğiniz yere hareket ettirirsiniz, değil mi? Sonra başka bir uygulama alıp hareket ettirirsiniz ve bu böyle devam eder. Bir uygulamayı tutup hareket ettirmek istediğiniz diğerlerine de birer kere dokunmak daha etkili bir yoldur. Sonra hareket ettirip istediğiniz yere yerleştirebilirsiniz ve hepsi tek seferde biter. Yüz tanıma bile telefonunuzu kimsenin izinsiz açamayacağı garantisini veremez. Birinin telefonunuzu alıp yüz tanıma kilidini sizin yüzünüzü kullanarak açmayı deneyeceği bir durum olabilir. Böyle bir durumla karşılaşırsanız sadece "Hey Siri, bu kimin telefonu?" deyin. Telefonunuz anında donacak ve onu tutan kişi açabilmek için şifrenizi kullanmak zorunda kalacaktır.
iPhone'unuzun daha yüksek sesli olmasını isterseniz ayarlara gidip müziği açmalısınız. EQ menüsünü açtığınızda geç vakit yazan bir seçenek göreceksiniz. Bu ayar yüksek sesleri azaltırken düşük sesleri de güçlendirerek telefonunuzun çok daha iyi bir sese sahip olmasını sağlar. AirPod'larınız varsa ve tekini kaybettiyseniz Apple'ın Bul uygulamasıyla izini arayabilirsiniz. Öncelikle AirPod'larınızı Apple kimliğinizle eşleştirdiğinizden emin olmalısınız. Sonra Bul uygulamasını iPhone'unuza indirirseniz değerli AirPod'larınızın son konumlarını haritadan görebilirsiniz. Sadece tekini kaybettiyseniz bir ses çıkarması için komut verebilirsiniz. Bu sayede onu kolaylıkla bulabilirsiniz. Tabii Bluetooth'a bağlıysa ve başka bir Apple cihazınızın yakınında duruyorsa. Sadece Bul uygulamasını açın, cihazlar sekmesine gidin ve ses çal seçeneğine basın. Batarya ömrünü korumak için tek kulaklık kullanıp zaman zaman değiştirin. AirPod'larınızı çok kullanıyorsanız ve şarjınız sık sık düşüyorsa birini kullanırken diğerini şarj edebilirsiniz. iPhone'unuzla hem AirPod'larınızın hem de şarj kutularının bataryasını ayrı ayrı kontrol edebilirsiniz. Bunun ilk yöntemi şarj kutusunu iPhone'unuzun yanında açmaktır. Böylelikle telefonunuz kalan şarjı gösteren bir pencere açar. Bir başka yolsa bildirim merkezinin bugün paneline şarj göstergesini eklemektir. Bu gösterge AirPod'larınızın şarjını sadece aktif bir şekilde kullanırken gösterir ya da kalan şarjı Apple saatinizle kontrol edebilirsiniz. Açık şarj kutunuzu saatin yanına yerleştirin. Sonra kontrol merkezini açıp şarj seçeneğini açın. Burada saatin, AirPod'ların ve kutunun şarj durumlarını görürsünüz. Siri size son mesajlarınızın bazılarını bilfiil okuyabilir. Bunu AirPod'larınızın üzerinden yapabilir. Ayrıca hızlı ses komutlarıyla mesajlarınıza cevap verebilirsiniz. Bu özelliği kurmak için hiç özel bir şey yapmanıza gerek yoktur. Ancak kapatmak isterseniz ayarlara gidip önce Siri ve arama butonuna ve sonra mesajları okuya tıklamalısınız. Siri, mesajlar dışında bildirimleri de AirPod'larınız üzerinden okuyabilir.